Peki siz bu ırkı neden seçtiniz ve bu ırkı seçtikten sonra nasıl ilerlediniz?
Evet, <laughs> bu kısım tabii enteresan. Yani biz Bulgaristan göçmeniyiz. Bulgaristan'da yani polislikten emekli bir köpek bizim mahallemize bir abimiz sahiplenmiş. Yaşlı bir köpekti, bir Alman çoban köpeğiydi. Fakat ben bu hayvanı gördüğüm zaman aşık oldum. Ve çok ilginç, ben o zaman yani köpekten de çocukluğumda çok korkarım. Dolayısıyla ama bu köpeği görünce ben aşık oldum. Ve zamanımın birçoğunu onunla geçirmeye başladım. Onun bahçesine gidip köpeği seviyordum. Bazen gizlice köpeği kaçırıp onunla birlikte doğada, kırda gezmeye gidiyorduk. Birkaç köpek daha vardı arkadaşlarla birlikte. Beraber, yani biz o yaşlarda tabii av yapıyorduk o köpeklerle. O köpekler bizim için av yapıyorlardı. Yani bizim tüfeğimiz, bir şeyimiz yok. Onlar bizim için tavşan yakalıyorlardı, bir şey yakalıyorlardı, getiriyorlardı bize. Böyle de değişik hikayemiz var. O zamandan beri kendim bildim bileli ben yani köpekle ilgili Alman çoban köpeği seviyorum. Yani orada başladı benim Alman çoban köpeği hikayem. Sonra Türkiye'ye geldik. Türkiye'ye 89 yılında göçle birlikte geldik. Tabii o zaman işte henüz 12 yaşındayım. Hayatın içinde ilerledikçe daha sonra belli bir ülkemizde belli bir seviyeye, belli statü sahibi olduktan sonra köpek artık alabilecek seviyeye geldikten sonra köpek almaya karar verdim ve Alman çoban köpeği idi tabii bu. Başka bir seçenek yoktu. Hep hayalimdi zaten. Ve Alman çoban köpeği arayışına girdim. O zaman bir abi bana yardımcı oldu. Ben ilk köpeğimi aldım. İlk köpeğim Bella benim. Bella'yı sahiplendikten sonra orada Bella'nın şeceresi vardı. Ben ne kadar nasıl bir cahillik düşünün artık. Ben şecerenin ne olduğunu tabii o zaman bilmiyorum. Bella'nın şeceresi vardı. Bella'yı sahiplendikten sonra o zaman işte Bulgaristan'daki de derneğin kurucularından şu anda iyi dostum Georgi Apostolov ile tanışmıştım. Onunla bu konuları sohbet ettim. Ya dedim işte benim köpeğim şeceresi falan, ben yarın öbür gün bu köpeğimi eşleştikten sonra, ben çünkü kendim bildiğimle üretmeyi çok seviyorum. Ben her şeyi üretmeyi seviyorum. Mutlaka üretmeliyim. Benim yavrularımın şeceresi olacak mı? Nasıl olacak dedim. Ya dedi Ethem de sizin de Türkiye'de derneğiniz yok dedi. Yani şecere sistemi çıkaracak bir kurum yok dedi. Ben de çok şaşırdım. Çünkü Bulgaristan hani küçük bir ülke. Türkiye koskocaman 70, o zaman 75-70 milyon ülke. Bugün artık 80'lere muhtemelen geçti. Bizim Türkiye'de bu konuyla ilgili bir kurum olmamış olması beni çok üzdü, çok şaşırttı. Milliyetçi, vatansever duygularımdan dolayı da Bunu kabul edemedim bir türlü ve bu konuyla ilgili bir şey yapmam gerektiğini düşündüm. Ne yapabilirim diye araştırdım. Gopi'ye de bunu sordum. Ya Ethem dedi, hani siz dedi işte ben o zaman genç iş adamıyım. Yani bu olayı, yani ben şey dedim, yani işte bir sürü çiftlikler falan var. Dedim bu çiftlikler falan niye böyle bir şey yapmıyorlar falan. Ya dedi Ethem dedi, bunlar dedi hepsi tüccarla dedi. Yani tüccar, bu iş ticari zihniyetle yapılabilecek bir şey değil dedi. Yani bu senin gibi bu işe gönül vermiş iş adamları, girişimci arkadaşlar ancak yani bir araya gelip böyle bir şey yapabilir dedi. Yani gönüllü insanlar olması gerekir dedi. Bu işe ticari zihniyette bakan insanlar bu konuyla, ben çünkü daha önceden Türkiye'ye geldiğim zaman bu konulardan başka insanlara bahsettim. Herkes bana bir takım karlardan, bir takım yüzdelerden falan bahsetti. Ve dolayısıyla ben onlarla bu konuyla ilgili muhatap olmadım dedi. Ama dedi sen dedi istersen dedi ben sana bu konuyla ilgili yol gösterebilirim. Tabii çok mutlu oldum ve direkt kolları sıvadım ben. O günkü şartlarla hiçbir şey, yani o zamanlar dernek kurmak gerçekten çok zor.
Yıl 2003'tü.
Yıl 2003 yılında o zamanlar dernek kurmak çok zor. Rahmetli avukat Ferhan Çerkez vardı. Toprağı bol olsun, çok kaliteli bir insandı. Ona gittim. Yine rahmetli oldu. Yazar Enbiya Ulusoy'la tanıştım orada. Enbiya Hoca sağ olsun Bulgaristan'daki derneğin tüzüğünü ve yönetmeliklerini Türkçe'ye tercüme etti. Ve rahmetli avukat Ferhan Çerkez de ülkemizin yasal koşullarına uygun bir tüzük hazırladı. Ve ben 7 tane arkadaş bir araya getirerek, toplam 7 kişi bir araya getirerekten ilk Alman Çoban Köpeği Derneği'ni kurmuş olduk. Tabii o kadar kolay ilerlemedi işler. Maalesef bu ülkede bu konuları çok fazla ticari, yani herkes bu olaya çok fazla ticari gözle baktığı için yani bu ilerlemek de çok kolay olmuyor. Ben bu konularla ilgili her zaman örneği şöyle veririm. Bir eşya var. O eşyayı işte bir kişi kaldıramıyor. 5 kişi, 6 kişi bir arada götürmesi gerekiyor. Amaç bir yere götürmekse 5-6 kişi bir araya geldiği zaman onu götürebilir ama herkes o eşyadan bir şey almak istiyorsa o eşya kaldırıldığı zaman herkesin elinde bir parça kalır. İşte bizim ülkemizdeki zihniyet de maalesef böyle ilerledi. Tabii o ilk kurucu arkadaşlar derneği kurduktan sonra kısa süre sonra bir çiftlik tarafından derneğimiz şikayet edildi. Aslında yasal dayanağı olmayan konular olmasına rağmen dernek şikayet edildi. İsmini şu anda vermek istemiyorum burada. Dernek soruşturma altına alındı. İşte devlet istediği zaman bir takım açıklar bulabiliyor vesaire vesaire. Bu arada diğer kurucu arkadaşların bazıları böyle bir soruşturmadan sorun yaşayabileceğini düşündükleri için işte ayrıldılar vesaire vesaire. Dernek otomatik olarak dağılmış oldu. Sonra yıl 2006 ilk derneği bu arada kurduğumuzda İlk yarışmamızda yapmış olduk. Bu arada bu yarışma kataloglarını sırasıyla videoda en azından kapakları göstereceğim. O zamanlar nasıl bir seviyeye gelmiş olduğumuzu bu ülkedeki Alman köpek seven, hayvan seven dostlarımız görmüş olması gerekiyor. Bizim 2003 yılında ilk başladığımız, ilk yaptığımız yarışmada yarışma yaptık ve o zaman yanlış hatırlamıyorsam 80-90 tane köpek katıldı. İlk yarışmadan bahsediyorum. Bugün şu anki maalesef bu kadar köpek katılamıyor yarışmalara gördüğüm kadarıyla. O hale getirdiler. Ve
Bu arada çok kısa araya girmek istiyorum. Bu kurmuş olduğumuz dernek ilk etapta hemen uluslararası camiaya girmiş miydi?
hayır, hayır, tabii ki girmedi. Uluslararası camiaya girmek kolay değil. Uluslararası camiaya girmek için öncelikle belli bir takım kriterleri getirmeniz gerekiyor. Biz sıfırdan bir dernek kurmuşuz. Sadece aslında işte 5, 6, 7, 8 kişiyiz. Kağıt üzerinde bir dernek, bir faaliyet göstermemiz gerekiyor. Oranın hayatı, oranın tüzük ve yönetmeliklerini kabul etmeniz ve oranın tüzük ve yönetmeliklerini bir şekilde benimsemeniz ve taklit ediyor olmanız gerekiyor. Birebir uygulamak şart değil. Kendi kurallarını belirleme hakkınız var ama onların yolundan bir şekilde gidiyor olmanız gerekiyor. Ve dernekler olduktan sonra ilk yarışmada işte katılan önemli iş adamı Harun Kartal. Bunlar şey yaptıktan sonra, bizim derneğimiz lav olduktan sonra yurt dışında yarışmaya gitmişler. Ve ülkemizin bu konuda dernek olmadan ne kadar zor durumda kaldığını gördükten sonra o da çok değerli bir insandır, milliyetçi duyguları çok üst seviyede bir insan olduğu için bana geldi, reis dedi, bizi dedi şeysiz bıraktın dedi, öksüz bıraktın dedi. Dernek kuruldu, ne güzel bir şey yaptın, şimdi bizi öksüz bıraktın dedi. Ve biz dedi yarışmalara, yurt dışında köpeğimizle yarışmaya gittik dedi ve orada rezil olduk dedi. Senden dedi rica ediyorum, yeniden toparla ve bizi öksüz bırakma. Ve sağ olsun onların da desteğiyle ben yeniden yeni kurucu arkadaşlar kurarak, toparlayarak 2006 yılında tekrar Alman Çoban Köpekleri Birliği Derneği'ni kurdum. Çok kısa süreçte çok ciddi faaliyetler yaptık. İlk önce Türkiye'deki köpek çiftleri, birçok kişi bu derneği tanımak istemedi çünkü onlar bu kendi ticaretlerinin bozulacağını düşünüyorlardı. Ama yaptığımız kaliteli çalışmalarla çok kısa süre içerisinde WUSV Dünya Alman Çoban Köpekleri Birliği biz deneme üyeliğini kabul etti 2006 yılında. 2006 yılı Eylül Ekim ayının ilk haftasında Dünya Alman Çoban Köpekleri Birliği toplantısı olur. Eylül ayının son haftası da olabilir, bunu yanlış söylüyor olabilirim. Yani sonbaharda Dünya Şampiyonası olur ve Dünya Şampiyonası sonrasında Dünya Alman Çoban Köpekleri Birliği'nin bütün ülkelerinin başkanlarının toplandığı toplantı olur. Orada Türkiye oy birliğiyle Dünya Alman Çoban Köpekleri Birliği'ne resmen kabul edildi. Ve artık uluslararası standartla faaliyetleri Almanya'dan hakem getirebiliyorduk vesaire vesaire. Uluslararası standartlarda Almanya'dan hakem getirerek daha üst seviyede musabakalar düzenlemeye başladık. Ve bu arada diğer musabakalarla birlikte zaten Türkiye'de köpek kalitesi, Alman çoban köpeği bilinci çok ciddi şekilde artmıştı. Sonra ne oldu? Sonra ne olduğunu dilersen bir sonraki programda anlatacağım. Çünkü 2007 yılında Türkiye'de 7 tane uluslararası yarışma yaptık. Türkiye'ye Balkan Şampiyonası'nı getirdik. Türkiye'de Balkan Şampiyonası düzenlendi ve hepsi WSVAL Dünya Alman Çoban Köpekleri Birliği'nin o zamanki en üst seviyedeki Dünya Şampiyonası yöneten hakemler tarafından yönetildi bu yarışmaların tamamı. Fakat yurt dışından bir dostumun, üreticinin bana söylediğine göre Ethem dedi, Almanlar sizin yaptıklarını, senin yaptıklarını gördükten sonra sizden korktular dedi. Ve ondan sonra olan olayları bir sonraki bölümde diğer konularla istersen devam edelim. Çok uzun sürmesin.
Peki.